Merhabalar, Yeşil Büyüme'nin hazırladığı Kurumsal Sürdürülebilirlik Podcast'ine hoş geldiniz. Bu hafta dijitalleşme bölümünde veri merkezleriyle birlikte artan enerji ihtiyacı ve nükleer çözümlere bakacağız. Para Konuşur, Money Talks bölümünde finansal bir sürdürülebilirlik aracı olan etki yatırımını ele alacağız. Global'den bu hafta seçtiğimiz konu Bloomberg N E F raporu ve onun üzerinden A B emisyon ticaret sisteminin güncel durumu ve son olarak havacılık sektörünün net sıfır yolculuğunda sürdürülebilirlik havacılık yakıtı, Sustainable Aviation Fuel, S A F. Bu konu, bunu konu edeceğiz. Hazırsanız dolu bir podcast sizi bekliyor. Buyurun başlayalım. Yine dijitalleşme ile başlıyoruz. Dijitalleşme ve sürdürülebilirlik söz konusu olduğunda meselenin iki veçesi var diyebiliriz. Birincisi dijital sürdürülebilirlik veya bir diğer deyişle sürdürülebilirlik için dijitalleşme, yani dijitalleşmenin Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma amaçlarına ne kadar hizmet ettiği. Bir diğer deyişle dijitalleşme hamlesinin Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma amaçlarına ne kadar uygun olduğu. Biz bugün sürdürülebilir dijitalleşme meselesine bakacağız. Hemen hemen aynı zamanda yaşanan üç gelişme sonrasında bu konuyu ele almak bizim için farz oldu diyebiliriz. Microsoft, Google, Amazon birbirleri peşi sıra veri merkezleri için nükleer enerji kaynaklı elektrik sağlayacak firmalarla anlaşmalar imzaladılar. Peki bu yatırımlara neden gerek duyuldu? Veri merkezleri neden bu kadar enerji harcıyor? Hatta veri merkezi de nedir? Sorularına şimdi birlikte bir göz atalım. Öncelikle veri merkezi trendleriyle başlayalım. Veri merkezi yatırımlarının hacmi bu merkezlerin hem enerji ihtiyacı hem de su ve karbon ayak izi açısından ele alınmasını zorunlu kılıyor. Çünkü gittikçe artıyor. Biraz istatistik paylaşırsam ne demek istediğimiz daha net anlaşılır. Linklaters'ın araştırmasına göre iki bin yirmi dört yılının ilk yarısında yapılan küresel veri merkezi yatırımı yirmi iki milyar dolar. Veri merkezlerinin yüzde altmış ikisi Amerika Birleşik Devletleri'nde ve yatırımların da yüzde yetmişi burada yapılıyor. Ancak Avrupa gitgide daha çok ilgi ve yatırım alıyor. Örneğin iki bin yirmi ikide yatırımların sadece yüzde altısı Avrupa'ya yapılırken iki bin yirmi üçte bu oran yüzde yirmiye çıkmış ve artış devam ediyor. Bu hafta Reuters'in bir haberinde vardı. Amerika Birleşik Devletleri'nden teknoloji firmaları Birleşik Krallık'ta sekiz nokta iki milyar dolarlık yeni bir veri merkezi yatırımı yapacaklarını ilan ettiler. Yine benzer bir haberde Blackstone'un sadece Birleşik Krallık'ta on üç milyar dolarlık veri merkezi oluşturacağı haberi yapıldı. Yine Blackstone'un bir sekiz nokta iki milyar dolarlık yatırımı da İspanya'ya yapması planlanıyor. Bu öyle bir trend ki veri merkezi inşaatı geçtiğimiz yıl iki yüz milyar doların üstünde bir hacme sahipti ve iki bin otuz yılına kadar da yıllık altı, yüzde altılık bir büyüme ile genişlemesi bekleniyor. Dolayısıyla veri merkezi inşaatı da gayrimenkul sektörünün yeni bir kolu, yeni bir trendi olarak isimlendiriliyor. Veri merkezlerinin bu kadar artmasındaki faktörlerden birisi de artan işlem ihtiyacına sebep olan yapay zeka uygulamaları. Uluslararası Enerji Ajansı'nın yayınladığı rapora göre iki bin yirmi iki yılından iki bin yirmi altı yılına kadar küresel veri merkezi elektrik talebinin iki kattan fazla artacağı ve bu artışın büyük oranda yapay zeka kaynaklı olacağı ifade ediliyor. Örnek vermek gerekirse standart bir ChatGPT sorgusu aynı sorgunun Google'da yapılmasından yaklaşık on kat daha fazla enerji harcıyor. Tabii ki tek suçlu yapay zeka değil, Bitcoin madenciliğinin Tek başına iki bin yirmi üç yılında A B D'deki elektrik ihtiyacının yüzde ikisinden sorumlu olduğu ifade ediliyor. Ama yapay zeka aslan payını almış ve, e, gitgide daha da fazla alacak gibi duruyor. Örneğin Microsoft'un son bir yıldaki karbon emisyonu yüzde otuz oranında artmış. Bu artışın büyük oranda yapay zeka kaynaklı olduğu düşünülüyor. Eğer bilmediğimiz bir yerde Bill Gates Bitcoin, altcoin madenlemiyorsa muhtemelen yapay zeka kaynaklı. Yani bu teknoloji enerji tüketimi açısından pahalı bir teknoloji. Tabiri caizse su yakmıyor. Ancak su demişken su yakmıyor belki ama her bilgisayar sistemi gibi çalıştıkça ısınıyor ve soğumak için de su kullanıyor. Bu yüzden de veri merkezleri karbon ayak izi yanında su ayak izi konusunda da şirketlerin karbon nötr hedeflerine ulaşmasını zorlaştırıyor. Öte yandan emisyonların ve işlem yükünün çoğundan sorumlu olduğu düşünülen yapay zeka bir yandan da enerji etkinliği için de ideal bir çözüm gibi duruyor. Örneğin Google DeepMind sayesinde şirketin veri merkezlerini soğutmak için kullanılan enerjiyi iki bin on altı yılında yüzde kırk oranında azaltabildiğini ifade etmiş. Bana biraz bilgisayarların ilk kullanıma başladığı zamanları e, andırıyor. O fotoğrafları bilirsiniz. Bugün cebimizde taşıdığımız telefondan kat kat düşük bir işlem gücüne sahip cihazlar büyük odaları kaplıyordu. Bu da o misal. Belki başlangıçta büyük enerji harcamaları gerektirecek. Ancak bir kez teknoloji olgunlaştı mı bu sefer de sefasını süreceğiz diye e, ümit edelim. Her halükarda su götürmez bir gerçek var. O da veri merkezlerinin yoğun bir enerji ihtiyacı var. Bu merkezlerin enerji ihtiyaçlarını karşılamaya çalışan dev yazılım firmaları işte Google, Amazon, Microsoft, Meta nükleer enerji kartını oynamaya başladılar. Zira rüzgar ve güneş enerjisi kaynaklı yenilenebilir enerji hem yetersiz hem de doğa şartlarına bağımlı. Güneş yoksa güneş enerjisi yok, rüzgar yoksa türbin dönmüyor. Ama nükleer enerji sürekli ve sabit bir enerji kaynağı sunuyor. Bu alanda ilk adım Microsoft'tan geldi diyebiliriz. Hafif magazin bir bilgiyle başlayalım. Microsoft geçen yıl Eylül ayında bir iş ilanıyla nükleer enerji stratejisini yönetmek maksadıyla yönetici aradığını duyurmuştu. İş ilanında istenen yetenekler arasında küçük modüler reaktörler, Small Modular Reactors, S M R konusunda uzmanlık var. Belki bu konuyu ayrı bir podcast bölümünde sektörel analiz tarafında daha teknik detaylarıyla ele alırız. Zira birçok startup var S M R denilen, bu teknolojiye odaklanan ve teknoloji dünyasının büyük isimleri de bu S M R startuplarının yatırımcıları, yani Bill Gates, Sam Altman gibi isimlerden bahsediyorum. Hatta geçtiğimiz hafta bu nükleer atılımlarından sonra Sam Altman'ın startup'ı borsada da yüzde yüz elli zannedersem bir artışla hisselerini arttırmıştı. Biz tekrardan veri merkezlerine dönelim. Veri merkezleri Microsoft, Google, Amazon, Meta gibi devlerin sera gazı emisyonlarının tavan yapmasının da sebebi. Bunlar yedi yirmi dört faal, yani bir iş merkezi veya fabrika veya bir şehir gibi değiller. Elektrik gereksinimleri dalgalanmıyor, sürekli ve gitgide artıyor. Microsoft bu enerji ihtiyacını karşılamak maksadıyla geçtiğimiz ay bir anlaşma imzaladı. E, meşhur Three Mile Island'daki bir reaktörde üretilecek enerjinin tamamını yirmi yıl boyunca satın aldılar. Eğer Nükleer Düzenleme Komisyonu onay verirse ilgili firma reaktöre bir nokta altı milyar dolar yatırım yapacak ve tekrardan burada üretime başlayacak. iki bin on dokuz yılında bu reaktör finansal sebeplerle kapanmış. Reaktörün üretim kapasitesi sekiz yüz otuz yedi megawatt, sekiz yüz bin evin elektrik ihtiyacına denk geliyor. E, veri merkezlerinin ne kadar enerji harcadığına dair güzel bir metrik. Veri merkezlerinin enerji ihtiyaçları şehirlerle, e, evlerle hesaplanarak anlatılıyor. Google'da geçtiğimiz hafta benzer bir anlaşmaya imza attı. Kairos Power adlı firma ile girilen ortaklık sonucunda iki bin otuz beş yılında tamamlanacak toplam yedi nükleer santral inşası ve toplam beş yüz megawatt enerji satın alınması kararlaştırılmış. Amazon da üç ayrı firma ile yaptığı anlaşmalarla S M R yani küçük modüler reaktör inşasına girişiyor ve bu iş için beş yüz milyon dolardan fazla yatırım yapıldığı ifade ediliyor. Bu veri merkezlerine sahip olan firmalar da karbon nötr hedeflerine ulaşmak için ilave tedbirler almak zorundalar. Bir yandan emisyon miktarlarını azaltacaklar, bir yandan da mevcut emisyonlarını karbon kredileriyle dengeleyecekler. Microsoft'un karbon offset rekortmeni olmasının sebeplerinden birisi de bu aslında. Dolayısıyla sürdürülebilirlik hedeflerini karşılamak için bu merkezlerin ihtiyacı olan enerjinin olabildiğince temiz olması gerekiyor. Morgan Stanley'nin bir raporuna göre veri merkezlerinin iki bin otuz yılındaki karbondioksit emisyon miktarı iki buçuk milyar tona ulaşacak. Projeksiyondur, değişir. Biz bugüne bakalım derseniz, mesela Dünya Bankası'nın bilişim sektörüne özel hazırladığı bir çalışma var. Burada İrlanda örneği verilmiş. İrlanda'ya baktığımızda soğuk bir ülke. Bu yüzden veri merkezlerinin burada kurulduğunu görüyoruz. Veri merkezleri iki bin yirmi iki yılında İrlanda'nın elektrik sarfiyatının yüzde beşini harcamış. Karbon emisyonlarında yaklaşık yüzde ikisi veri merkezli kaynaklı. Bu rakamların iki bin otuz yılında enerji sarfiyatı açısından yüzde yirmi dokuzu bulması bekleniyor. Ülke emisyonlarında yüzde beşinin veri merkezli kaynaklı olması bekleniyor. Bunlar gerçekten yüksek rakamlar. Sürdürülebilirlik çabaları tek bir öge ele alınarak çözülebilecek kadar basit değil. Bir sistem yaklaşımıyla ilerlemek gerekiyor. Bir sistemsel düşünme konusunda biz de ekipçe şu sıralar tekrar okuduğumuz ve faydalandığımız iki kaynağı paylaşmak istedik. Birisi Leyla Acaroğlu'nun e, Unschool'daki System Thinking ve Disruptive Design eğitimleri. Diğeri de Thinking in Systems, Donella Meadows'un yazdığı bir kitap. Biz de bunlardan faydalanıyoruz. İlgili linklere bölüm notlarında ve açıklamalar kısmında ulaşabilirsiniz. Bu hafta podcast'in kavramsal analiz bölümünde etki yatırımından bahsedeceğiz. Etki yatırımı finansal kazancı elde ederken aynı zamanda ölçülebilir ve olumlu sosyal ya da çevresel etkiler yaratmayı hedefleyen bir yatırım türü. Yani geleneksel yatırımların aksine burada etki kavramı en az finansal getiriler kadar önemli. Yatırımcılar sadece kazancın peşinde değil, sadece hayır peşinde de değil, dengeli bir şekilde bir yandan maddi getiri sağlarken topluma ve çevreye de fayda sağlamanın peşinde. Etki yatırımı aslında iki binli yılların başında popüler oldu diyebiliriz ama kökleri daha eskilere, altmışlara, yetmişlere dayanıyor. Ve aslında kendisinin selefi bir başka yatırım metodunun adapte olmuş hali de diyebiliriz. Etki yatırımından önce sosyal sorumluluğun bir gereği olarak hayır yatırımları var. Charity veya philanthropic investment denen bu yatırımlarda tamamen sosyal fayda hedefleniyor. Bir nevi bağış kültürü gibi düşünebiliriz. Bu kavram zaman içinde işletmelerin daha somut sonuçlar üzerine yatırım yapma isteği ve sosyal ve çevreye dönük yatırımlar yapma motivasyonlarının bir birleşimi olan etki yatırımına dönüyor. Filantropik yatırımın en belirgin özelliği sosyal fayda demiştik. Finansal yatırımın en belirgin özelliği finansal getiri. Etki yatırımının en belirgin özelliği de bu ikisi arasında bir denge sağlamaya çalışması ve bunu niyetli yapması. Yani intentionality.
Niyetlilik. Burada salt finansal yatırımdan daha az geri dönüş alınıyor. Ancak sosyal faydaya da ölçülebilir bir etki sağlanıyor. Bu etkinin ölçülebilir ve somut olması gerekiyor. Bunu vurgulayalım. Örneğin nispeten karlılığı az ama ihtiyacı çok bir bölgede yenilenebilir enerjiye yapılan bir yatırıma niyetleniyorsunuz. Bu hem para kazandırıyor, piyasa değerlerinin altında da olsa, hem de karbon salınımını azaltarak veya başka sosyal faydalarla katkı sağlıyor. İşte bu etki yatırımının temel felsefesi. Yani kar ve etki arasında bir denge var. Hayırseverlik tam böyle değil. Takdir edersiniz ki burada finansal kazancın önemi yok. En azından teoride yok. Amaç tamamen sosyal ya da çevresel fayda sağlamak. E, bağışlar ve hibeler belki bu kategoriye giriyor diyebiliriz. Geçen hafta bahsettiğimiz kurumsal sosyal sorumluluk konusuyla da alakalı burası aslında. Hatırlarsanız kurumsal sosyal sorumluluk kavramına gelen eleştirilerden bir tanesi de şuydu. Yatırımcılara haksızlık yapılıyor. Neden? Çünkü yatırımcıların, yani şirketin hissedarlarının yatırımları birincil amacı dışında kullanılıyor ve bu eylem bu kişilere haksızlık yapmak bir nevi. Bir kesim böyle savunuyordu en azından. İşte zamanla bu denge sağlanıyor ve iki binlere gelindiğinde etki yatırımı sahneyi devralıyor. Yine de terimin ilk kez kullanılması iki bin yedi yılında olmuş. Evet, ortamlarda satılacak bu bilgilerden sonra şimdi etki yatırımı ve sürdürülebilirlik bağlamında konuşalım biraz. Etki yatırımının ne kadar başarılı olduğuna dair tartışmalar var. Etkiler doğru hesaplanıyor mu? Doğru planlanıyor mu? E, doğru ölçülüyor mu? Bunların hepsi tartışma konuları. BlackRock bildiğiniz gibi bugünlerde de yeşil yıkama iddialarıyla gündemde olan dünyanın en büyük yatırım firmalarından bir tanesi. Eski yöneticilerinden birinin yazdığı bir kitapta E S G yatırımları söz konusu olduğunda finansal varlık tarihinin en büyük yanlış kaynak tahsisidir diyor. Ve yaklaşık kırk trilyon doların etki oluşturmak üzere yatırıldığını ancak sonucun hüsran olduğunu ifade ediyor. Tabii bu rakamlar spekülasyona açık ancak yine de tespitin kısmen de olsa doğruluğuna halel getirmiyor. Aynı şekilde etki yatırımı pazarının hacmi de farklı kaynaklarda farklı şekilde değerlenmiş durumda. Ee, G I I N, burada küresel bir otorite diyebiliriz. Onların raporuna göre iki bin yirmi iki pazar hacmi bir trilyon doların üzerinde. Bir başka değerlemede üç trilyon dolarlık bir hacimden bahsediliyor. E, mütevazi rakamlarda altı yüz milyar dolar civarında tahmin yapıyorlar. Son dönemlerde etki yatırımı alanında da büyük gelişmeler yaşanıyor. Örneğin istatistikler etki yatırımcılarının yüzde on dokuzu etki yönetimiyle finansal yönetim kararlarını birleştirme konusunda önemli ilerlemeler kaydetmişler. Böyle diyor. yüzde yirmi sekiz ise neredeyse üçte biri de yaptıkları yatırımların etkisini diğer yatırımcılarla kıyaslamakta zorluk yaşadıklarını söylüyorlar. Yani bu konuda hala alınacak yol var. Yine geçen hafta bahsettiğimiz iklim teknolojilerine yapılan yatırımların azalması konusu burayla da ilintili. Yatırım sayılarında bir azalma var orada ancak miktarlarda ciddi bir değişiklik yok, bunu görebiliyoruz. Bunun da sebebi şu gibi duruyor. Yatırımcılar tohum diyebileceğimiz erken dönem yatırımlara biraz daha az yönelmişler. Fakat aynı dönemde ileri seviye yatırımlarda pek bir değişiklik yok. Bunun da sebebi tahmin edebileceğiniz gibi yatırımcıların biraz daha garanti yatırım araçlarına yöneliyor olmaları ve ölçülebilir yatırım modellerini benimsemeleri diyebiliriz. Bir de etki yatırımının karşılaştığı güçlüklere bakalım. Pratikte karşılaşılan iki önemli güçlük var şu anda. Birincisi yatırım fırsatlarının sınırlı olması. Evet, bu tür yatırımlara yönelen sermaye sahiplerinin önünde yeterli sayıda yüksek kaliteli etki yatırımı seçeneği olmayabiliyor. Fark ettiyseniz bu aslında bir de fırsat. Bir diğeri Karmaşıklık. Etki yatırımı genellikle uzmanlık bilgisi ve durum tespiti gerektiriyor. Bu da birçok yatırımcının etkin bir şekilde katılımını zorlaştırıyor. Burada etki yatırımı konusunda etkinin oluşacağı alanda bir uzmanlık oluşturulmasına işte ihtiyaç doğuyor diyebiliriz. Sürdürülebilirlikle bağlantılı kredilerin, borçların düzenlenmesindeki bu second party opinion mekanizmasını hatırlayın. Bu da aynı sebepten ortaya çıkmış bir mekanizma. E, sürdürülebilirlik uzmanlığı olan danışman firmalar kredi alan projenin hedeflenen etkiyi oluşturup oluşturmayacağı, oluşturmuş sayılabilmesi için hangi başarı kriterlerine sahip olması gerektiği gibi kabaca e, bir analizler yapıyorlar e, ve bunları raporluyorlar diyebiliriz. Şimdi burada devreye etkinin ölçülmesi giriyor ki o da ayrı bir zorluk. Etkinin ölçülmesi konusunda da üç temel sorundan bahsedebiliriz. Birincisi sayısallaştırma zorluğu. E, sosyal ve çevresel etkinin ölçülmesi karmaşık ve e, subjektif bir durum. Dolayısıyla sayısallaştırma zorluğu var. İkincisi standartizasyon eksikliği. Etkiyi ölçmek için evrensel olarak kabul edilmiş bir yöntem henüz yok. Ancak raporlama standartları sayesinde buradaki eksiklik gideriliyor gibi görünüyor. Bilimsel temelli hedefler ve e, makine okuyabilmesi, machine readability diyelim. E, raporların bu şekilde buna uyumlu olması ile bu standartlar zamanla sağlanacak gibi duruyor. Sonuncu bir problem de ilişkilendirme sorunu. Belirli sonuçları belirli yatırımlarla doğrudan ilişkilendirmek zor. Özellikle konu dolaylı etkilere geldiğinde iş iyice zorlaşıyor ve zorlaşacak gibi görünüyor. Burada bir de tanımsal sorunlara bakalım. E, belirsiz sınırlar ve beraberinde gelen yeşil yıkama endişelerini burada sayabiliriz. Etki yatırımının tanımı biraz bulanık, takdir edersiniz ki bu da kafa karışıklığına ve terimin potansiyel olarak yanlış kullanımına yol açabiliyor. Bu yanlış kullanım da bilinçli veya bilinçsiz şirketlerin veya fonların yatırımcıları çekmek için etkilerini abartmaları riskini beraberinde getiriyor. Yani yeşil yıkama suçlamasıyla karşı karşıya kalma riskini ortaya çıkarıyor. Son olarak bizde neler oluyor ona bakıp bu bölümü de bitirelim dilerseniz. Bizde iki isim öne çıkıyor. Belki de tek isim gibi çünkü kesişim kümesinde aynı isimleri de görebiliyoruz. Birisi Etki Yap. Nisan iki bin yirmide kurulmuş. Sitelerinde etki yatırımı farkındalığı oluşturmak ve ekosisteme katkıda bulunmak için eğitim, araştırma, projelendirme çalışmaları yapan bağımsız ve kar amacı gütmeyen bir platformuz diyerek kendilerini tanıtmışlar. Social Return on Investment, yani yatırımın sosyal getirisi gibi raporları var ve bu alandaki farkındalığı oluşturuyorlar. Etki Yap'ın Yönetim Kurulu Başkanı Şafak Müderrisgil aynı zamanda Etki Yatırım Danışma Kurulu'nun da yönetim başkanı. Etki Yatırım Danışma Kurulu nedir? Türkiye'de etki yatırımı potansiyeli taşıyan paydaşları haritalayan ve potansiyel ekosistemin ilk analizini içeren Türkiye'de Etki Yatırımı Ekosistemi raporunu Kasım iki bin on dokuzda Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı Özel Sektör Merkezi hazırlamış ve Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi'nin katkılarıyla bu yayımlanmış. Etki Yatırımı Danışma Kurulu Kasım iki bin yirmi üçte E Y D K Derneği'ne dönüşmüş. Türkiye'nin ilk sosyal etki tahvili olan İstanbul Kodluyor gibi projelere imza atmışlar. Linkleri açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Toparlayacak olursak bence bu bölümden tek bir ders çıkaracak olsak o da etki yatırımı konusunda etkinin ölçülmesi ve değerlendirilmesinin nasıl yapılacağı hala yüzde yüz net değil ve bu husus kritik. Yatırımcılar bir yandan sürdürülebilirlik alanındaki yatırımlarını arttırma gayesindeler. Ancak bir yandan da Doğru yatırımları yaptıklarını haliyle bilmek istiyorlar. Sadece finansal kazanımdan bahsetmiyoruz. Yeşil yıkama, yeşil aklama iddialarıyla da karşı karşıya kalmamak için yatırım kararlarında bilinçli kararlar ve uzman desteğine ihtiyaç duyacaklar gibi görülüyor. Evet, bu haftaki bölüm sürdürülebilir dinleme boyutlarının üzerine çıktığı için burada kesiyoruz. E, ikinci bölümde haftanın kalan konularını analiz etmeye devam edeceğiz. Orada görüşmek üzere.